Evet sevgili izleyiciler, Erzincan'da yeni bir markanın, yeni bir ürünün tanıtımı için bugün Murat Bey'in yanındayız. Murat Bey, öncelikle tebrik ediyoruz. Çok güzel bir marka yakaladınız.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet. İsmail Bey, öncelikle Erzincan halkının bayramını kutluyorum, geçmiş bayramını kutluyorum. Evet, bu markayla biz yola çıktık. Markamızın ismi Tiesto. Tiesto markası şu anda biz bir ay önce bunu sosyal medyada yayınlamaya başladık ve Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinden talepler geldi. Özellikle bayilikle alakalı. Ürünün aurası ve marka bilinirliği çok iyi. Biz de şöyle bir düşüncemiz vardı. Yani Erzincan'a bir sevdamız var. Bu sevdamızı neyle pekiştirebiliriz? Ya bu memlekete daha ne yapabiliriz? Değişik kollarda biliyorsunuz bir ticaret yapıyorum ama istihdam sağlıyorum. Ama bir tık daha artık bu dağların dışına çıkmak daha doğru olacağını düşündüm. Bunun için de ne yapabilirim diye düşündüm. Memleketime daha ne yapabilirim diye düşününce biz kahve işine girelim dedik. Çünkü kahve şu anda dünyada çok büyük bir şekilde büyümeye devam ediyor. Türkiye'de çok büyüyor ama dünyada hala büyüyor. Ve Türkiye'de ve dünyada ortalama 5 milyar insan kahve tüketiyor. Ya bu ne demek? 5 milyarlık insana biz kahve satabiliriz demek. Bu proje büyük bir proje. Erzincan'a büyük bir katma değer sağlayacak bir proje. Ağırlığımız ihracat olacak. Yani biz Erzincan'a Avrupa'dan para getirmeye çalışacağız, dolar getirmeye çalışacağız. İstihdam yaratacağız. Burada en kısa zamanda bir fabrika açılacak. Bunun bu yılın sonunda büyük bir ihtimal fabrika burada olacak. Şu anda bu ürün Ankara'da bir firmayla ortaklaşa yürütüyoruz üretimini sadece. Ama marka tescili bana ait. Ama şu anda Ankara'da üretiliyor.
Peki Murat Bey, aşama süresi, yani ürünün daha çok hani üretiminin çoğalması ve diyelim yurt dışına ürünün gönderilme sevkiyatı nasıl bir çalışma olacak?
Evet. Sevkiyatlar, evet. Şimdi ilk başta,
Ne diyeceksiniz burada?
şimdi İsmail Bey, bizim ilk başta şöyle bir proje var. Biz çekirdek olarak, yani ham olarak dünyadan, çeşitli dünya ülkelerinden malı getiriyoruz Ankara'ya. Bunlar çiğ geliyor. Biz bunları bir kavurma işleminden geçiriyoruz.
Evet.
Kavurduktan sonra bunun kavurduktan sonra bir formülasyonu var. İşte herkesin ağız tadı değişiyor.
O kıvamı siz veriyorsunuz.
Tabii bu orada bir formülasyonu.
Yani lezzetin kıvamı oradan mı geliyor?
Tabii oradan geliyor. Yani orada kavurma dereceniz çok önemli. Ve tabii çekirdeğin kalitesi çok önemli. Bir de bu çekirdeklerde iki yöntem var. Biri elle toplanan. Biz bunu Arabika diyoruz. Bu elle toplanan kahveler değerli kahveler. Çünkü insan eli tane tane toplanıyor. Zedelenmediği için çok değerli. Biz bunu ağırlıklı bu kahveleri tercih ederek en kalitelisini bu ürünlerde kullanmaya çalışıyoruz. Şu anda yaptığımız formülasyon da çok değerli, çok da tuttu. Yani bu bazı bayilikler oluştuk şu anda. Mesela İstanbul'da 4 bayimiz oluştu. Kanada'dan bir sipariş aldık. Bir 40 tonluk bir Türk kahvesi siparişi aldık. Ve bu 40 tonluk kahve de numune. Yani sadece numune istediler. Bu Avrupa ülkelerinden Hollanda, Almanya ve Fransa'dan bayilik görüşmelerimizi bitirdik.
Rusya'da bayimizi hallettik. Kazakistan, Türkmenistan ve Özbekistan hallettik. Gürcistan ve Azerbaycan'da bayiler oluşturduk. Ha diyeceksin ki ya Murat, niye bu ülkeler senden mal istiyor? Bunun ilk başta birinci sebebi markanın ismi. Yani Tiesto'da bir insanlarda bir albenisi, aurası çok iyi. Tiesto deyince insanlar böyle bir algısı açılıyor.
Çünkü az önce ikram ettiniz, müthiş bir kıvam, müthiş bir lezzet vardı ama böyle bir büyümenin, böyle bir hamle yapmanızın hani sebebi?
Evet. Çok, tabii tabii. Evet. Sebebi Erzincan aşığıyım.
Evet.
Erzincan'ı çok seviyorum. Burada bu Erzincan'a kalıcı bir eser bırakmak istiyorum. Ve Erzincan'ın markasını tüm dünyada, buna Kenya'sı, Etiyopya'sı, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada'sı dahil her yerde Erzincan'ın isminin geçmesini istiyorum. Şu anda İstanbul'da rafta bile, raflarda satışta bile herkes diyor ki sattığımız arkadaşlar, Murat Bey diyor, çok şaşırıyorlar.
Hı hı.
Yani Tiesto ve Erzincan bağlantısını kurmada çok şaşkınlık içerisindeler. Evet, bu marka büyüyecek. Tiesto markası zamanı geldiği zaman belki en kısa süre içerisinde tüm Türkiye'de ve tüm dünyada bir marka olacak. Buna ben inanıyorum. Benim gibi inanan bir sürü dostum var.
Evet.
Erzincan'ın halkı da inansın. Yani Tiesto'yu ben en kısa zamanda dünyanın bir numaralı kahvelerinden biri yapacağım.
Şöyle bir sorum olacak Murat Bey. Yani Erzincan'ın hani yöresel çok meşhur ürünleri var. Döner, tulum peyniri, kesme kadayıfı, bir sürü yani cimin üzümü.
Evet, evet.
Tiesto da onların arasında olacak ama Tiesto iddialı mı?
Tiesto'nun iddiasını belki seneye bu zaman bir röportajda yaparız İsmail Bey.
Evet. İnşallah, inşallah.
Siz seneye geldiğiniz zaman buraya, ya Murat Bey demiştiniz de diyeceğinize emin olun.
Evet.
Çünkü ben bunu başaracağım. Çünkü markam gerçekten çok tuttu. Çok dönüşler, iyi dönüşler aldık.
Evet.
İş adamları çok görüşmeler yaparak bizle bağlantı kurmaya çalışıyor. Biz bu markayı Erzincan'da değil, yani buna emin olun, Türkiye'de değil, dünyada bir numara yapacağım.
Peki biz bu diyelim ki bir yıl sonra ömrümüz oldu. Allah nasip etti.
İnşallah.
Bir yıl sonra bu kadar böyle iddialı konuşuyoruz ya.
Evet.
Hani marka olacağız, büyüyeceğiz. Yurt dışında bir ülkede bu röportajı yapabilir miyiz?
Vallahi şu anda ben hedefim şöyle, Amerika Birleşik Devletleri hedefimiz.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Orada bir şube açmamız gerekiyor. Çünkü oradaki tüketim ve nüfus yoğunluğuyla alakalı.
Hı hı.
Büyük bir ihtimal Allah nasip ederse, yine diyorum tabii biz gönlümüzden geçeni söylüyoruz, nefsimizi söylüyoruz.
Tabii tabii.
Hayallerimiz var. Hayallerimizi de kurduk ki hayal kuralım ki bunları başaralım. Hayal de biliyorsunuz, başarmak hayalle başlar.
Yani Erzincanların başarmadığı bir iş yoktur. Şu ana kadar hep başarılılar.
Yok, evet.
O başarılardan bir tanesini siz yakaladınız.
Başaracağız yani. Evet.
Yıllardır esnaflık yapıyorsunuz. Biz sizi çok iyi tanıyoruz.
Evet.
Bu genç yaşta böyle yetenek bir tabii ki Cenab-ı Allah'ın bir vergisi.
Teşekkürler. Evet.
Son olarak Erzincan halkı, hani şu anda bizi yurt dışında olsun, Türkiye genelinde olsun izleyen Erzincanlılar var veya da Erzincan olmayan hemşerilerimiz var, Türk milleti var, ülke dışında, yurt dışında.
Evet. Evet.
Ne söylemek istersiniz?
Onlara söyleyeceğim şey şu İsmail Bey, Tabii ki bu markaya herkes bir kere bu markaya özen göstersin, ilgi göstersin ve destek olsun. Bu marka ben büyüdüğüm zaman, bu marka büyüdüğü zaman, bu marka büyüdüğü zaman Erzincan'a çok büyük faydası olacak. Burada biz katma değer ve istihdam sağlayacağız. Tiesto markasını Almanya'daki gurbetçimiz de rafta görmesi gerekiyor. İsviçre'deki de, Fransa'daki de, Amerika'sı da her yerde raflarda Tiesto'yu görüp duygulanmasını istiyorum. Yani düşün İsmail Bey, gittiniz Almanya'dasınız, bir markete girdiniz, Tiesto'yu gördünüz ve Erzincan logosunu gördünüz. Yani o duyguyu düşünebiliyor musunuz? Nasıl mutluluk verici değil mi? İnsan gururlanır, memleketiyle gururlanır. Benim de buradaki tek istediğim şey bu memleketten böyle değerli bir markayı çıkartıp çıkan bir sürü iş adamımız var biliyorsunuz, isimleri onlarca, yüzlerce isim var. Onların içinde bir de Tiesto markası olacak. Tiesto yakın bir zamanda, yine diyorum yakın bir zamanda Avrupa'nın çoğu ülkesinde olacak.
İnşallah.
Amerika ve Kanada'da olacak. Türkiye'de de zaten bayilikler oluşuyor. Bu hafta da fuardayım, onu da söyleyeyim.
Hangi fuar?
İstanbul'da İpatek'teyiz. Standımızda kuruyoruz. İlk standımızı orada kuruyoruz. Eğer zamanı olan, fırsatı olan olursa 24-27 Nisan arasında İpatek'te fuarda olacağım. Herkesi kahve içmeye beklerim. Çok teşekkür ediyorum İsmail Bey.
Peki Murat Bey, şöyle bir şey de söyleyeyim. Ben bir yıl önce Avrupa'ya gittim. Avrupa'da 7 tane ülke gezdik ve orada çekimlerimiz oldu. Erzincanlı tabii ki orada esnaflarımız var. Esnaf arkadaşlarımız vardı. Erzincan'ın ürünlerini orada gördüğümüz zaman tüylerimiz diken diken oluyor. Türk markasını gördüğümüz zaman. Peki bu Tiesto markamız Avrupa'da böyle raflarda, kafelerde, her yerde olduğu zaman acaba biz ne yaparız?
Vallahi ben bile şu anda bazen bırakın Avrupa'yı, bir başka bir şehre gittiğim zaman bir Erzincan markasını, mesela markette Erzincan tulum peyniri gördüğüm zaman duygulanıyorum.
Evet.
Bu Erzincan aşığımızdan kaynaklı. Erzincan'a inanılmaz sevgim var. Herkes benim gibi büyük ihtimal Erzincanlı olan hemşerilerimiz. O raflarda bırakın şeyi, yani Avrupa'yı, Türkiye'de bile biz o markada tüylerimiz diken diken oluyor. Yani İstanbul'da bile görünce heyecanlanıyoruz.
Erzincanlı olarak gerçekten biz de gurur duyuyoruz. Murat Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim İsmail Bey.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ama herkesi Tiesto içmeye bekliyoruz.
Ve bekliyoruz. Herkes gelsin tatsın kafemizde. Zaten misafirlerimiz gelsin, baksın. Onlar da bazı yerlerde satışa başladık. Raflarda da var. Market raflarında ve kafelerde yine satışları da var. Herkesi bir kahve içmeye bekliyorum.
Merak eden Erzincanlı hemşerilerimiz ve Erzincan'a gelen misafirlerimiz, gelin Cafe Latte'de Murat Bey mekanında Tiesto'nuzu yudumlayın ve tadını, lezzetini görün.